Bugün gazetesi yazarlarından Gökhan Bacık'ın Abdullah Gül'ü çözümlemek başlıklı yazısıyla güncel yorum devam ediyor. Açık biçimde Türk siyasetinin üstünde bir Abdullah Gül gölgesi dolaşıyor. Bu gölge hem AKP üzerinde hem toplumun geniş kısmı üzerinde değişik biçimlerde bir dalga da üretiyor. Birinci soru açıktır. Abdullah Gül siyasete geri dönecek mi? İkinci soru da açıktır. Evetse bu nasıl olacak? Yani AKP içinde mi geri dönecek yoksa ayrı bir siyasi oluşum mu planlamaktadır? Sayın Gül bugün Türk siyasetinde son derece önemli ve stratejik bir gücü tekelinde tutmaktadır. Kısa vadede Sayın Gül kadar kimse Türk siyasetinde değişiklik yapacak krediye ve imkana sahip görünmüyor. Başka bir ifadeyle Gül, siyasete varım derse dengeleri değiştirebilecek bir gücü meydana getirebilir. Başka hiçbir isim aynı biçimde bir kapasiteyi toplayabilecek görünmüyor. Eminim ki Sayın Gül'ü son 2 yılda her ziyaret eden, ülke sizi bekliyor, hemen siyasete dönün demiştir. Hatta pek çok kişi neden bu kadar bekliyor diye kendisini sorgulamaktadır. Önce şunu söylemek gerekiyor. Gül'ün Cumhurbaşkanlığı yaptığı dönemin sonunda imzaladığı bazı antidemokratik kanunlar ve takındığı sessiz tutum kendisine şüphesiz puan kaybettirmiştir. Dahası Sayın Gül'ün beklenilenin aksine siyasete geri hemen dönmemesi de bazı kesimlerde tepki ve bıkkınlık üretmiştir. Ancak bütün bu maliyetlere rağmen Sayın Gül siyasete hızla dönmeyerek bence akıllı bir karar vermiştir. Siyasette her kararın bazı maliyetleri vardır. Ancak Gül'ün siyasete hızlı girmemiş olması bir kar-zarar denklemine dökülürse kendisine zarardan çok fayda sağlayacaktır. O nedenle Gül'ü hızlı davranmamakla eleştirmek yerindedir. Ancak uzun vadeli siyasi gerçeklere bakarsak, Sayın Gül eğer siyasete dönecekse bunu bugüne kadar geciktirerek doğru bir strateji izlemiştir. Bu zamana kadar geçen süre içinde Sayın Gül'ün temel sorunu stratejik muğlaklık stratejisini iyi bir şekilde yapamamış olmasıdır. Zaman geçirmek ve bu arada siyaseten yıpranmamak için aktörler, hatta ülkeler bazen stratejik muğlaklık dönemini benimser. Ne var ki Sayın Gül özellikle televizyon programlarında bu yöntemi başarıyla tam uygulayamamaktadır. Eğer stratejik olarak muğlak kalmanız gerekiyorsa, lakin bunu iyi yapmaz iseniz, çekinik, hesapçı, risk almayan bir imaj da üretebilirsiniz. Sanırım Sayın Gül'ün bir parça böyle bir sorunu var. Sayın Gül AKP'ye tekrar geri dönmek isterse işi hiç kolay olmayacaktır. Bir kere böyle bir durumda 17-25 Aralık konusu, basın özgürlüğü konusu, gazetecilerin hapse atılması gibi konularda hızla reformcu veya düzeltici bir siyaset takip etmesi gerekir.
AKP Genel Başkanı olmuş Gül bu konularda birkaç ay bekleneni veremezse hızla sıradanlaşır. Mesela Gül'ün AKP'nin başında olduğu ancak hala gazetecilerin tweet attığı için hapse atıldığı 7 günlük süre bütün siyasi kredisini bitirir. Abdullah Gül'e verilen toplumsal kredi bazı beklentilere dayanıyor. Bu beklentilerden ilki Gül'ün uzlaştırıcı bir siyasetin adresi olmasıdır. İkincisi ülkeyi bunaltan otoriter dalgayı durdurmasıdır. Şimdi soru şu: Sayın Gül yeni bir hareketin lideri olarak mı yoksa AKP Genel Başkanı olarak mı bu iki büyük beklentiyi daha kolay yerine getirebilir? Diyor Gökhan BACIK Bugün gazetesindeki yazısında.